Merhaba arkadaşlar. Bugün Yozgat köftesi yapacağız. Etli köfte. Malzemeleri hazırladım buraya. 2 tane orta boy soğan, çok küçük. Bulgurun büyüklüğünde ben çok küçük küçük doğradım. Siz isterseniz rendeleyebilirsiniz. Ben rendelemeyi sevmiyorum. 2 tane yumurta, 1 bardak un, su bardağıyla bir su bardağı küçük bulgurumuz ince, bir su bardağı kalın bulgurumuz var. 2 yemek kaşığı irmik, bir tatlı kaşığı toz biber, bir tatlı kaşığı acı toz biber, bir tatlı kaşığı kimyon, bir tatlı kaşığı yeni bahar, bir yemek kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı da ince pul biberimiz var. 1 kilo da kıymamız var. Hepsini karıştıracağız. Kıymanın suyuyla, soğanın suyuyla su koymadan köftemizi yoğuracağız. Unumuzu en son koyacağız. Soğanımızı iyice ezene kadar yoğuracağız. Köftemizin yumurtasını katıyoruz arkadaşlar. Siz isterseniz yumurta katmayabilirsiniz eğer sevmiyorsanız. Ama yumurta tutmasını sağlıyor. Güzel de oluyor hem çorbalarda. Bütün çorbalarına su katıyoruz. Şu an ununu da ekliyorum. Köftemize hiç su koymadık. Bu köftemiz biraz dinlenecek. İçindeki bulgurlar hafif yumuşayacak çünkü ıslamadık. Biraz sonra tekrar yoğuracağız. Pişerken rahat pişmesi için. O zaman gerekirse suyuna ıslayacağız hafiften. Şu anda su ihtiyaç duymuyor. Eğer koyun eti seviyorsanız kıymanızın yarısı koyun, yarısı da dana eti olursa daha güzel tutuyor. Hem lezzet de veriyor. İkisini de karıştırabilirsiniz. Köftemiz bu şekilde yarım saat dinlenecek. Bulgurlar şişecek. Tekrar yoğuracağız. Şekil vereceğiz.
Köfteyi beklettik. Şimdi tekrar yoğuracağız. Bulgurumuz içine ıslandı. Biraz daha yoğurduktan sonra yuvarlayacağız. Şu anda benim kollarım ameliyatlı olduğu için fazla yoğuramıyorum. Eşim yoğuracak. Küçük bir parça koparıyoruz. Avucumuzun ortasına alıyoruz. Bu şekilde yuvarlıyoruz. Eğer çatlak yoksa, her taraf tamamsa kıvama gelmiş demektir. Çatlak olduğu zaman birleşmez. Çünkü suya koyduğun zaman da dağılır. O da etin birleşmediğini gösterir bulgurla. Şu anda tam oldu. Su da gerekmedi. Fazla su koysak tez donmaz. Çünkü bunu dondurucuya koyacağım. Bir önceki videomda nasıl pişirdiğimi göstermiştim. Nohudu haşlayıp dolaba koyduğumu da gösterdim. İkisini de çıkardığımı aynı şekilde bittikçe yapıp dolaba koyuyorum. Nohudu haşlayıp koyuyorum. Sürekli yani bittikçe devam ediyorum. O yüzden bize bir hazır yemek oluyor yolculukta geldiğimizde. Misafirimiz geldiğimizde çorba yerine bunu pişiriyoruz. Şimdi yuvarlayıp göstereceğim. Yanımıza bir su alıyoruz. Küçük bir parça koparıyoruz. Elimizi hafif suya batırıyoruz. İnceltiyoruz. Ucunu küçükçe böyle yuvarlıyoruz. Bu şekilde koparıyoruz. Bittikçe tekrar inceltiyoruz. Köftenin büyüklüğü size kalmış. İster büyük ister daha küçük yapabilirsiniz. Elimizi hafif ıslıyoruz ki elimize yapışmasın diye. Ben ikişer ikişer yuvarlıyorum bu şekilde. Köftemizi yuvarladıktan sonra tepsimize hafif un serpiyoruz. İçerisine atıyoruz. Yapışmaması için bir de un suyunu özleştiriyor. Bu şekilde bitene kadar devam edeceğiz. Tepsimiz doldukça dondurucumuza şoklayacağız. Sonra da poşetleyeceğiz.
Tepsimizi doldurduk köftemizle. Salladık, iyice unlar yerleştirdik kenarlarına, birbirine yapışmaması için. Bak, unlar yapıştığı zaman bu şekilde yapışmaz. Unsuz olsa yapışır. Şimdi derin dondurucumuzun üst gözüne koyacağız. Orada 10-15 dakika bu donacak. Sonra poşetleyeceğiz. Dolaba koyduğumuz köftelerimiz dondu. Dolaptan çıkardık. Şimdi poşetleyeceğiz. Bu şekilde dondurup korsak birbirine yapışmadan daha güzel pişer eder. Burada küçük poşetlerimiz var. İster küçük poşete, ister büyük poşete koyun. Ağızları kilitli poşetlerimiz hem yer kaplamıyor hem de daha düzgün oluyor. Yani tam doldursanız bile yiyeceğiniz kadar bölüp çıkardığınız zaman çıkarırsınız. Geri kalan yine korsunuz. İsterseniz de birer yemeklik korsunuz. Burada da büyük poşetimiz var. Onu da koyabilirsiniz. Yani azar azar da çıkarabilirsiniz. Donduğu için, birbirine yapışmadığı için istediğiniz kadar çıkarabilirsiniz. Poşetlerimizin havasını alıyoruz. Ağzını kilitliyoruz. Poşetimizi bu şekilde katlayıp çektiğimiz zaman hem havası çıkıyor hem kapanmış oluyor. Bu şekilde yastırıyoruz. Dondurucumuza koyuyoruz. 5-6 ay süreyle kullanabiliyoruz. Yani eğer horantanız azsa uzun sürede kalabilir. Bittikçe yapıp yiyip tüketebiliriz. Yapıp yiyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, videolarımı takip etmeyi unutmayın. İyi günler dilerim.